Nerede arkadaşlar? Nerede? Oo, ay kızcığım teşekkür ederim. Bana da merhaba dedin. Evet, kandiliniz kutlu olsun arkadaşlar. Evet, bugün kandil. Senin de kutlu olsun. Teşekkür ederim ay kız. Ben de deminden beri düşünüyordum. Ay kız ne güzel başını örtmüş diye. Evet, evet. Bugün kandil olduğu için örttün. Bakın, testihinde var, testih. Oo, sen bayağı hazırsın ay kız kandile. Evet, ben salat getirmesini de diliyorum. Nasıl yani? Sen öğrettin ya. Hadi söyle o zaman. Allahümme salli ala Muhammed. Arkadaşlar, Masalcının size çok güzel nasıl var? Konusunu da söyle bari. Olmaz. Neden? Aa, sen anlat sen. Peki ben anlatayım o zaman. Aa, diliyorum, diliyorum. Masal anlatmaya geçince denin gitmen gerekiyor. Haydi hepinizi öpüyorum. Nasıl çok dikkatli dinleyin, tamam mı? Bay bay, kandiliniz kutlu olsun. Evet sevgili çocuklar, ay kızımız da gittiğine göre biz masalımıza başlayalım. O bizi kenardan sessiz sessiz dinlemeye devam ediyor. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, denizin dibinde yaşayan çok güzel balıklar varmış. Bu balıklar her gün sabahtan akşama kadar yüzerler. Denizin içindeki yosunları ham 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 diye yerler. Karınları doyduktan sonra da birbirlerine şıp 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 su atarak oyunlar oynarlarmış. İşte bizim kahramanımız sevgili Baliş de her gün gününü böyle geçirirmiş. Çok mutluymuş. Bir gün evden çıkarken annesi ona, "Balişciğim, akşam sana güzel bir sürprizim var," dedi. Baliş, "Anneciğim çok sevindim, çok. Sürprizim ne?" diye sordu. "Olmaz Baliş, akşam gelince söylerim," dedi. Baliş sürprizi merak ede ede arkadaşlarının yanına gitti. Bütün gün yüzdü ama bütün gün de sürprizin ne olduğunu düşündü. Akşam olup eve geldiğinde evlerinden mis gibi yeşil yosun pastası kokuyordu. Dedi, sevindi, yaşasın. Annem yeşil yosun pastası yapmış. Sürpriz buymuş demek ki. Annesi, "Baliş, sürprizim yeşil yosun pastası değil, başka bir sürprizim daha var," demiş.
Baliş, oley, yaşasın, yaşasın diye çok sevindi. Peki anneciğim dedi, sürprizimiz ne? Annesi, bugün akşam seni denizin üzerine çıkaracağım dedi. Baliş çok mutlu oldu. Çünkü Baliş en son kendi doğum gününü kutlamak için denizin üzerine çıkıp Ay Dede ile ve yıldızları izlemişti ve o geceyi çok sevmişti. Gökyüzü pırıl pırıldı. Bundan dolayı çok mutlu oldu. Annesi ona dedi ki, Baliş, haydi hemen hazırlan, pullarını parlat. Ondan sonra beraber denizin üzerine çıkalım. Baliş gitti hemen pullarını parlattı, pırıl pırıl oldu ve geldi. Geldikten sonra annesiyle birlikte yavaş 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 denizin üzerine doğru çıkmaya başladılar. Fakat bu gece Baliş'in dikkatini çeken bir şey vardı. Denizin içinde bir hareketlilik vardı. Bütün balıklar kıpır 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 bir o tarafa bir bu tarafa gidiyorlardı. Baliş bunun ne olduğunu anlayamamıştı ama nasıl olsa anlarım diye devam etti yoluna. Denizin üzerine çıktıklarında Baliş çok mutluydu. Kafasını kaldırdığında Ay dedeyi gördü. Ay dede pırıl pırıl parlıyordu. Kuyruklu yıldıza baktı. Kuyruklu yıldızımız da çok güzeldi. Baliş kuyruklu yıldızı görünce annesine dedi ki, anneciğim bakar mısın? Ay dede pırıl pırıl, kuyruklu yıldız da şıkır şıkır bu gece. Neden böyle diye sordu. Annesi dedi ki, yavrucuğum bugün kandil gecesi. Kandil gecesi olduğunda gökyüzünde ay dede, yıldızlar pırıl pırıl olurlar. Peki anneciğim onlar ne yapıyor gökyüzünde? Onlar salavat getiriyorlar. Bir de bazen zaman zaman yeryüzüne bakıyorlar. Acaba bizim gibi başka salavat getirenler de var mı? Salavat getiren çocuklar var mı diye çok merak ediyorlar. Aa anneciğim, ay dede, ay dede dedi Baliş. Ben de salavat getirmesini biliyorum. Bak. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Ay dede çok mutlu oldu. Onun bu sesini duyan kuyruklu yıldız biraz daha yaklaştı ve ona el salladı. Baliş bu işe çok mutlu oldu. Annesi dedi ki, haydi Baliş'cim artık Ay dede ve kuyruklu yıldıza yüzgeçlerini salla, biz yavaş yavaş yuvamıza dönelim. Bizim Balişimiz Ay dedeye şöyle bir yüzgeçlerini salladı. Sonra da hop dalıp denizin dibine doğru indiler. Denizin dibine doğru inerken Baliş bir ses duydu. Denizin içinden çok güzel bir ses geliyor ve bütün balıklar bunu söylüyordu.
Ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala seyyidina. Allahümme salli ala seyyidina. Saygı ona, sevgi ona, bütün övgüler ona. Allahümme salli ala.
Baliş bu sesi duyunca dedi ki, anne, herkes salavat getiriyor denizin içinde. Evet dedi annesi Baliş. Anneciğim, ne olur ne olur bu gece sabaha kadar uyumayayım. Ben de denizin içinde arkadaşlarımla birlikte salavat getireyim dedi. Annesi, tabii Baliş, olur yavrucuğum dedi. Ama sakın dua etmeyi de unutma, tamam mı dedi. Baliş, olur anneciğim, hiç unutur muyum? Allah dua edenleri çok sever dedi. Evet sevgili çocuklar, masalımız bu kadar. Bu gece kandil gecesi. Siz de salavat getirin, bolca dua edin. Bir de babaannenizi, dedenizi, yakın akrabalarınızı telefonla arayın ve kandiliniz kutlu olsun deyin. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.